<laughs> Arkadaşlar bugün sizinle döner döner oynayacak arkadaşlar. Bunu yapayım 5 dakika. Saniyesini bile sürmez arkadaşlar. Nasıl nereden olacak ki? Şimdi arkadaşlar giydik dönerden. Döner döner o döner. Döner döner o döner. Hoş geldin nefis döner. Her lokmada bu oyun seni bekler o döner. Arkadaşlar en baştan başladım. Gerçekten en baştan başladım.
Değil mi? Yarın takarız olmazsa. Salatalar tabağa koymayacağım.
Oh my god arkadaşlar.
Peynirini de koy.
Bugün sizinle döner döner oyun oynayacağız. Dayı sen anladım, bundan da çıkacağım. Arkadaşlar bu arada çok kolay oluyor ya bu oyunlar.
Şimdi ne Ben meyve suyu mu istiyorsun şey mi?
Abi bu da yine ya.
Ben meyve suyu istiyorum.
Arkadaşlar bakın. Bu var ya.
Baban
Limonata kola meyve suyu.
Meyve suyu. Ay.
Hadi.
O çekiyorum.
Limonata kola mı?
Hadi ya.
Monata. Arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada Minecraft serisini istiyorsanız
Nizam küstü vallahi arada.
ne? Kim?
Nizam. Nizam.
Niye?
Arardı günde iki kere de Zekiye sinirlenince hiç İstesen elektriği de vermezdim dedim ben.
Ya boş ver ya.
Aha o lafına tuttu.
Ee,
Arkadaşlar bu arada
Doktor dükkanı biliyordu dedim. O elektriği de ben bir yerde sürmezdim dedim.
He.
İnsan yerine koydum dedim.
Arkadaşlar bu arada çok zor bu dönemde. Siz oynuyorsanız altı etiketleyin. Bu arada Fenerbahçeliler 5 yazsın altı.
Değil mi? Açsana Adalet Bahçeli biliyorsun oralardan, oradan bilmiyorum.
He.
Ben konuşacağım dedim.
Beşiktaşlar 6 yazsın.
He? Ne diyor?
Evet. O adaletli diyorum.
Arkadaşlar yani bu oyunu ben çok iyi oynuyorum. Eski hesabıma girdim zaten. Siz ne kadar iyi oynuyorsunuz? Yani yorumlara yazın siz bu oyunu oynuyorsanız. Bu arada arkadaşlar şeylerimiz de pişmiş. Sence arkadaşlar bir de abone olup like atmayı unutmayın.
Anne bunu yiyorsun.
Sizin için o kadar yani video çekiyorum. Bu arada arkadaşlar şuraya daha çok süremiz var. Şu anda müşteriler gidiyor. Hop aldım paralarımı. Tamam, bitirdim neredeyse. Dur dur. Sakinleştirdik. Çok stres alacağım şu anda. Görüyor musunuz arkadaşlar benim? Arkadaşlar artık yani çok zorlandım.
Normal, normal deve misin, köpekler mi yiyor, ne yapıyorsun arkadaş?
Çok zorlanıyorum.
Tamam Mehmet.
Arkadaşlar şu anda gitti müşteriler. Arkadaşlar hızımı görüyor musunuz? Hop arkadaşlar bakın bakın. Bazı YouTuber'lar var. Şimdi arkadaşlar ne alacağımıza karar vereceğiz. Buraya da edelim. Ah, arkadaşlar bitti ve
Anne güle güle
şimdi 27 müşteri almışız arkadaşlar. Bir de dükkana gelelim bak.